Kuyruğa bak.
Kedilerin mahalle kavgası. <laughs> Hep insanlar mı kavga edecek? Biraz da kediler kavga etsin. Yaşa lan, vur ulan.
Vur vur lan.
Vur ulan.
Yaşa la kara oğlan.
Yaşa lan, vur ulan.
Vallahi tüyü çıkarttırdı.
Sıçarım senin ağzına diye bak. Hani? Konuşuyor öteki.
Ne yemin olsun oğlum.
Konuşuyor la kara kedi.
Vallahi le resmen konuşuyorlar.
<laughs> E, ben atlarım senin diyor bak.
<laughs> Yok böyle bir şey ya.
He.
Vallahi kara kedi dedi. Vay be. İnsana saldırsa böyle bu adam öldürür lan bunlar.
Vallahi öldürecek bu boz kediyi. Kaç gari kaç. <laughs>